Ankara'nın yükselen değeri Tulumtaş'ta Rast Grup güvencesiyle yeni bir yaşam kuruluyor. Kaliteli yaşam sunan mimarisiyle evinizde aradığınız konfor sizinle. Kaçırılmayacak fırsatlarla Ferce Tulumtaş sizi bekliyor.
Evet arkadaşlar, karşılaşma sonunda doksan dakikayı teknik direktörümüz Sayın Mustafa Denizli değerlendirecek. Buyurun hocam.
Evet arkadaşlar, zorlu bir mücadele olacağını biliyorduk. Hem Fenerbahçe adına hem bizim adımıza. Bugün bazı konularda zorluk çektik. Zaman zaman hata yaptık. Ama her şeye rağmen e, futbolcularımın özellikle ikinci yarıdaki isteği, mücadelesi son derece e, tatmin ediciydi. Neticede kaybettiğimiz takım Fenerbahçe, bu ligin en iyi kadrolarından birine sahip olan takım. doksan dakika boyunca taraftarımız bize müthiş bir destek verdi. Futbolcularımız da bu desteğe layık olmak için her şeyi yaptılar. Neticede Fenerbahçe'nin haklı bir galibiyet aldığını da söylemek yerinde olur. Ben e, hem taraftarımıza teşekkür ediyorum, hem futbolcularımı her şeye rağmen sonuç ne olursa olsun ortaya koydukları mücadeleden dolayı kutluyorum. Onun dışında bazı pozisyonlarda, yani e, saha yerleşiminde çektiğimiz zorluklar var. Ümit ediyorum ki bu arada bunların da telafisi mümkün olabilir. Mecburiyetten bir rotasyon yaşıyoruz takım içerisinde pozisyonlarımızda. Bunu yapmamız gayet doğaldı. Neticede geride bıraktığımız üç maç itibariyle iki puan ortalaması yeni kurulmuş bir takım, bir alt ligden gelmiş takım için iyi bir veri. Tabii ki kaybetmeseydik çok daha mutlu olacaktık. Ama taraftarımız bizim yanımızda böyle olduğu müddetçe biz içeride ve dışarıda aynı düşünceyle oynamaya devam edeceğiz. Ve ligin renkli bir takımı olmak için de Üretken bir takım olmak için de, seyredilir bir takım olmak için de her şeyi ortaya koyacağız. Önümüzde değerlendirmemiz gereken on beş günlük bir süreç var milli maç arasında. Bunu da en sağlıklı şekilde değerlendirmeyi amaçlıyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Soru var mıydı? Yok.
Hocam buradan buyurun dilerseniz.
Teşekkürler.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında, satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Um jogo difícil, não é? Naturalmente, depois de, um, de uma semana desgastante, uma semana uh, para a Finlândia, um jogo no sintético, um jogo a eliminar, uma carga emocional, uma carga emocional muito grande, porque no jogo decidimos a entrada na Liga Europa, na fase de grupos, mais uma viagem para cá, depois uh, tentar recuperar, uh, mais uma viagem para aqui para Izmir, e chegamos aqui com um espírito de equipa muito grande, fantástico, fantástico espírito do, do, da equipa, dos jogadores, um, de uma forma segura e consistente, contra um adversário difícil, uh, motivado, um adversário que vinha de duas vitórias, um adversário físico, muito físico. Hum, ganhamos dois zero, hum, de forma segura, uh, volto a dizer. Portanto, o que eu quero dizer, dar os parabéns aos meus jogadores, dar os parabéns e dizer que os adeptos, os nossos adeptos neste momento devem estar orgulhosos desta equipa, do que temos feito, mesmo com muitas dificuldades, com os problemas que, que vocês sabem que, que temos tido. Portanto, tenho que fazer, tirar o chapéu a este, a este grupo de trabalho. Muito contente com eles, e, e é com este espírito que temos que continuar a, a trabalhar.
Gerçekten zor bir maçtı doğal olarak, çünkü gerçekten yoğun bir haftaydı bizim için. Finlandiya'ya seyahat ettik. Orada sentetik çimde bir maç yaptık ki o maçın da duygusal yükü ağırdı çünkü gruplara kalmak istiyorduk. Ve o maçı tamamladıktan sonra Türkiye'ye döndük ve bu sefer İzmir seyahatimiz başladı. Gerçekten çok büyük bir takım ruhu sergiledik. Fantastik bir ruh ortaya koydu oyuncularım. Çok özgüvenli oynadılar. İyi bir takıma karşı, motive bir takıma karşı. Çünkü onlar da ilk iki maçlarını kazanmışlardı. Fiziksel olarak güçlü bir takıma karşı oynadık. Ama iki sıfır gibi net bir skor aldık. Oyuncularımı tebrik etmek istiyorum. Taraftarlarımız mu- muhtemelen oyuncularımızla gurur duyuyordur diye düşünüyorum. Bunca yaşadığımız zorluğa ve probleme rağmen başardıkları için oyunculara şapka çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Mutluyum, bu ruhla devam etmemiz gerekiyor.
Devrim Bey.
Öncelikle hocamızı tebrik ediyorum. Ee, beyaz futbol yorumcusu ve Fenerbahçe'nin eski e, futbolcularından Abdülkerim Durmaz, hocamızın sessiz bir devrim yaptığını ve kendisini Che Guevara'ya benzetti. Ee, Fenerbahçe'de gençlerle ilgili e, aldığı kararlar, oyun sistemi, gençleri sahiplenmesi, takımı sahiplenmesi, kenardaki hırsları, bunlardan dolayı iyi bir e, devrimci olduğunu söyledi. Bununla ilgili düşüncelerini sormak istiyorum. Bir de e, Fenerbahçe'nin eksikleri vardı, sakatları vardı, yapılacak olan transferler vardı. Buna rağmen hem lig maçlarında hem de Avrupa'da yoluna devam ediyor. Bundan sonrası için hoca ne diyecek? Mesut'u bir de sakatlığından dolayı oynatmadı.
Muitas perguntas. Eh, <laughs> Brincando.
Muitas.
Parabéns pela, pela, pela vitória. O, no canal dele ele tem uma comentarista, ex-jogador do Fenerbahçe, se chama Abdülkerim Durmaz. E ele eh, acho que você é parecido com o Che Guevara porque você tem muita coragem.
My friend. <laughs> Já me chamaram muitos nomes, mas agora Che Guevara nunca me tinha chamado.
Yani daha önce daha önce çok fazla hani isim taktılar ama bu tarz bir isim hiç takmamışlar.
Devrim yapıyor dedi.
Porque você tem coragem de jogar com esse sistema, com jovens, mesmo tendo eh, muitos jogadores lesionados, o time continua ganhando. O que você queria dizer sobre isso? Segunda pergunta sobre Mesut, estava lesionado, por que não estava no banco?
Sim. O espírito é o que foi como eu disse há pouco, o mérito é dos jogadores. Os jogadores têm trabalhado bem, trabalhado muito, são, estão unidos, um grupo unido, hum, ambiciosos, sabem que ainda estamos a começar, mas, mas têm dado, têm dado uma, uma resposta, uma resposta de um grupo, de um grupo que está unido, que, que protege os jogadores mais novos, um, e que estão todos disponíveis, com, com, com toda a gente disponível para ajudar. Portanto, isso é o mais importante, mais do que táticas, mais do que, mais do que sistemas, mais do que é mais importante de tudo é criar um espírito de grupo um, forte, e, e é isso que eu sinto no, no nosso grupo. Sobre o Mesut, queixou-se de um, de um problema físico, portanto não pode, não pode ajudar a equipe.
Tabii ki bu takımımın or- ortaya koymuş olduğu ruhta en büyük pay oyuncularımın. Çünkü gerçekten çok iyi çalışıyorlar. Birlik halinde çok hırslı bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. Henüz yolun başındayız ama gerçekten herkes birlik olmuş durumda. Tecrübeli oyuncular genç oyuncuları koruyor, kolluyor, onlara yardım ediyor. Gerçekten herkes takıma yardım etmek için hazır. Bu ruh içinde tabii ki önce oyuncuları tebrik etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bunlar taktikten ve sistemden daha önemli şeylerdir. Böyle güçlü bir takım ruhu yaratmak. Mesut'un fiziksel bir problemi vardı. O yüzden yedek kulübesinde değildi.
Son iki soru bitirmek zorundayız İrfan Bey. Sonra Ahmet Bey soralım. Hızlı sorarsak.
E, Hocam e, ilk yarıda e, kaleye Fenerbahçe'nin kaleye isabetli şutu bulunmuyordu ama ikinci yarıda e, çok farklı bir Fenerbahçe gördük. İlk on dakika içerisinde dört e, net pozisyon buldu. Bunların iki tanesi de golle sonuçlandı. E, soyunma odasında hoca neler söyledi? E, bu e, ilk yarıdaki performansla ikinci yarıdaki performansın farkı e, neydi?
Na primeira parte do jogo, o Fenerbahçe não jogou muito bem, não tinha nenhum tiro acertado, mas na segunda parte do jogo, nos primeiros dez minutos, o time criou quatro chances e marcou dois gols. O que você falou no intervalo?
Primeiro, primeiro vou dizer que <laughs> eu vou dizer que depois de um ano aqui no Fenerbahçe vou ficar com o cabelo como, como o dele.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burada bir yıl geçirdikten sonra muhtemelen saçım sizinki gibi olacak.
Hoca ilk toplantıda da şey yapmıştı herhalde.
Já, já tinha falado sobre o cabelo dele.
Tam stresten döküldü beş yıl içerisinde.
Stres, muito stress.
Muito stress, muito stress. Sobre o que falamos ao intervalo, uh, tentei, tentei ajudá-los, não é? Tentamos, eu, a minha equipa técnica, tentamos ajudar os jogadores a descobrir os espaços, onde é que teríamos espaços livres, como é que poderíamos abrir, uh, abrir espaços para, para que a bola entrasse uh, e, chegarmos, e chegássemos ao golo. Uh, e as duas ou três primeiras situações foram exatamente, foram exatamente da forma como nós, como nós uh, pensamos que ia acontecer, como nós projetamos, correu bem. É um, aquilo, a função de um treinador é chegar ao intervalo e tentar ajudar os jogadores a encontrar, a corrigir, a corrigir. Acho que na primeira parte estávamos, talvez por, por minha, por, por erro meu, que falei que, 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 que o adversário nos, nos concedia alguns espaços à profundidade, e então a equipa entendeu que, que provavelmente à profundidade é que tinha que jogar, mas exagerou muito, no, porque cometemos muitos espaços à profundidade e não, aquilo, isto não é o nosso jogo, o nosso jogo não é esse, o nosso jogo é um jogo de, é um jogo fluido, um jogo de, de passes, um jogo de, de circulação. Uh, na segunda, no intervalo foi isso que corrigimos, tentamos corrigir.
Uh, e, e por mérito dos jogadores acabou por, acabou por dar certo. Fizemos dois golos, tivemos mais, de facto, uma ou outra oportunidade, uh, exatamente naqueles espaços que nós uh, alertamos uh, ao intervalo os jogadores que, que a equipa teria, queria, teria que, que conquistar esses espaços e depois criar as oportunidades de golo e, e marcar. Foi o que aconteceu. Correu bem, às vezes não, mas desta vez correu bem.
Devre arasında oyuncularıma tabii ki ben ve teknik ekibim yardım etmeye çalıştık. Sahada boşlukları nasıl üretebileceğimizi, boşlukları nerede bulabileceğimizi açıklamaya çalıştık gol atmak için. Dediğiniz gibi zaten bunları uyguladığımız zaman da ikinci yarının başında ürettiğimiz gol pozisyonlarını yakaladık. Bir şey planladık ve planlarımız iyi gitti. Tabii ki bir teknik direktörün işi oyuncularına yardım etmek, hatalarını düzeltmektir. Belki de ilk yarıdaki oyun tarzımız benim hatamdı. Çünkü rakibin arkada çok fazla boşluk bırakacağını söylemiştim oyuncularıma. Onlar da sürekli arkaya uzun top oynadılar. Fakat bizim oyun tarzımız aslında bu değil. Biz topu tutan, topu çeviren, topa sahip olan bir takım görüntüsü sergilemek istiyoruz her zaman. İkinci yarıda bunu düzelttik. Oyuncularım da dediğimiz şeyleri çok iyi bir şekilde uyguladılar ve iki, bu şekilde iki gol bulduk. Daha fazla da bulabilirdik. Onlara gol atabilmek için boşlukları nerede bulabileceklerini açıkladık ve oyuncularım da bunu çok iyi bir şekilde uyguladılar. Planımız tuttu, iyi gitti. Her zaman böyle olmayabilir ama bugün tuttu.
Ahmet Bey son soru.
Ahmet, Ahmet Selim Klasspor. Taraftarın kendisi için bir slogan üretti. Vitor Pereira'nın fotoğraflarını paylaşıp herkes altına vardır bir bildiği yazıyor. Bu şu anda onunla bayağı bir özdeşen slogan oldu. Kendisi bu güven hakkında neler söylemek ister ve bu konuyu daha önce duydu mu? Vardır bir bildiği sloganının hakkında ne söyleyecek?
Os adeptos nas redes sociais, eles postam uma foto sua e tem um slogan dizendo que ele sabe o melhor, você sabe o melhor. Você já sabia disso? O que você acha sobre isso? Porque eles confiam em você muito.
Eu, uma, uma, eu não posso prometer, a única coisa que posso prometer quando chego a um clube é que dedico muitas horas, eu e a minha equipa técnica, dedicamos muitas horas a preparar os jogos, muitas horas a tentar ajudar os jogadores a crescerem, a melhorar o seu nível, uh, e com o espírito fantástico dos adeptos, uh, é um clube, por isso é que isto é um clube, por isso é que o Fenerbahçe é um clube especial, é um clube em que nós sentimos o, sentimos a paixão e o amor, dos, o carinho dos adeptos uh, a todo lado que vamos. Uh, isto, isto foi também uma das razões que me, que me levaram a, a optar por vir outra vez uh, para o Fenerbahçe, porque de facto sempre senti uh, em todo lado que vou, não é só na, na, na Turquia, em, em todo lado há adeptos do Fenerbahçe em, em, em todo o mundo, uh, e fazem-me sempre e dão-me sempre, transmitem-me sempre muito carinho.
Porque gostam de, porque sentem que o trabalho é honesto, sentem que, que é um trabalho com caráter, com, com, com muita entrega, e eu agradeço-lhes muito. Portanto, do meu coração, vamos ter momentos maus, de certeza absoluta, mas juntos, nós, os adeptos, a equipa, o presidente, toda a gente no, no, no clube estão para ajudar e, e se conseguirmos esta união entre todos, vamos com certeza ter motivos para, para festejar, e aproveito para desejar a todos um, um bom, um bom dia amanhã, um dia da vitória, não é? Um dia muito importante para a Turquia, e desejar a toda a gente um, um feliz dia, uh, o dia da vitória, que comemora um dia muito importante para, para o povo turco.
Tabii ki ben ve ekibim her zaman oyuncuları geliştirebilmek, oyuncuların içindeki en iyiyi çıkarabilmek için çok fazla çalışacağız. Ben bunun sözünü verebilirim onlara. Fenerbahçe taraftarı gerçekten çok özel. Bu kulübü özel yapan şeylerden biri de taraftarı. Bu tutkuyu, bu sevgiyi, bu aşkı her zaman hissediyorsunuz. Benim buraya geri gelme sebeplerimden birisi de bu. Ben bu sevgiyi gittiğim her yerde hissettim. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın neresine gidersem gideyim orada Fenerbahçe taraftarlarıyla ve onların bana göstermiş oldukları sevgiyle karşılaştım. Onlar da dürüst, karakterli bir şekilde işimi yapmaya çalıştığımı görüyorlar. Tabii ki onlara kalpten teşekkür ediyorum. Zor zamanlarımız da olacaktır ama biz birlik olursak, takım, taraftar, başkan hep birlikte birlik olursak eminim sezon sonunda hepimizin kutlamak için sebepleri olacaktır diye düşünüyorum. Yarın aynı zamanda önemli bir gün, Zafer Bayramı, Türk e, halkının Zafer Bayramı'nı da kutluyorum.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi akşamlar diliyoruz.
Obrigado.
Teşekkürler.